Uyku girmedi gözüme. Kuşlardan erkenciyim yine bu sabah. İçimde bir yerlerde bir endişe var. Onların geleceği ne olacak? Hayallerim, umutlarım, bu topraklarda genç olmak ne zaman güzel bir şey olacak? Bugün de tezgaha uğrayan olmadı. Eve yine elim boş döneceğim. Geçim derdim hiç bitmeyecek mi? Ya öğrencilerim? O masum gözler, geleceğe dair bir ışık göremezlerse, onların yarınlarını nasıl aydınlatırım? Toprağım kurudu, borçlar boyumu aştı. Yarın neyle ekip biçilir bu topraklar? Emeklerime değecek bir yarınım olacak mı?
Efendiler, yarın Cumhuriyeti ilan edeceğiz.
101 yıl önce bugün o seni duydu. Şimdi dik tut başını. İnancını, umudunu diri tut. Onun gözlerine bak. Cumhuriyete gözün gibi bak. 29 Ekim Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun.